Evet, son 30 saniye record'unu alıyorum. Selam olsun arkadaşlar. Record almayı unutmuşum. Artık bir sonraki yayına izleyenler sadece görüyor. Twitch'te açabilirsem yine yayını bulmaya çalışacağım. Burada şu pin temayı bağlayayım şuraya. Pin temayı. Pin temayı şurada super'le şöyle yapacağım. Product pin temayı şöyle super'lerini vermeden ben dolduracağım diyeceğim içini. Şöyle super metodunu yapacağım. Şuraları şuna çevireceğim. Hop. Burada da bana diyeceğim ki bana build context'i ver. Required build context'i ver bana. Ben de buradan aldıklarımda bunları dolduracağım diyeceğim. Kartalı da buraya verdim. Burada da tanımladım. Burada bir şeyimiz kaçtı mı? Şurada belki bir tane virgülümüz, parantezimiz eksik olmuş olabilir. Bunu aldın. Tam context nokta size'ı da bunu verdin. Burada neyi kızıyor? Ha, şunu atamazsın diyor. Tamam. Nice. Product pin temayı da bak buradan geldiğinde hop buraya çıkardın. Tertemiz kullandım mesela yine burada da bunu eklediğin yerde. Hani bir daha buna baktığında adam arkasına bakmış olacak. Sadece context isteyecek buraya. Context'e verdin. Adam bunu doldurmuş olacak. Buna göre gelişmiş olacak. Burada son olarak yapılması gereken, hani tabii şu colors komponentinin de ana bir komponentten gelmesi gerekiyor. Onu şu anlık hani general'ın altındaki color şemadaki primary verelim. Hani bizim o kullandığımız bir komponent olduğu için söylüyorum. Onu değiştiririz. Ama yine bu radius'ların da burada olmaması gerekiyor sonuç olarak. Hani şu anlık buraya alalım. Bundan sonrakinde toplamayı konuşuruz. Ama burada şu super üzerinden oluşturup product'larımızı veya herhangi bir class'ınızı içerisinde yapabilirseniz bu gayet güzel olur. Radius diyeyim şöyle. Radius şöyle, radius diyeyim. Radius items diyeyim. Şu anlık önemli değil. Extends dedin. Yine border, şurada bak, border radius circular nasıl yazmış eleman? Mesela ne yazmış? Radius hepsini radius'tan yapmıştır. Border radius geometry'den türetmiş mesela. Hop buraya geldim. Radius item'da extend ettiğimde yine bunların şeylerini istiyor ama ben onu istemiyorum. Direkt border radius'tan yapamaz mıydık? Şöyle bir yapayım diyecektim de. Şöyle yapayım. All'u çağırayım. Bu default'u benim bu. Şunu vermene gerek yok. All default'um benim 20. Mesela burada. Super nokta. Ha, radius circular 20 dedim. Yok tamam. All'un ne istiyorsun bu super'inde sen kanka? Radius nokta circular. Ha, constant mı atmayacağız? Ne istiyorsun? Aynen. Tamam, bunu verdik buraya. Mesela burada ben şu kullandığım diğer şeyde mesela all'unu şöyle yaptım. Bütün radius'larımı da buraya toplayacağım sonrasında. Hani her defasında tekrar tekrar bunu da yazmamış olacağım. Hani buradaki en büyük çıktı zaten bu konuştuğumuz şeyden, hani bu son kısmı kaydedebildik ama en büyük çıktı aslında buydu. Hani super metotları üzerinden vermek, özet geçecek olursak hani yayının record olmadığı için şöyle bir ufak toplayayım. Radius veya herhangi bir class'ınızı bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Bu birincisi. O sorduğum text yapısının <laughs> sadece buradaki arkadaşlar gördü. Ne yazık ki o kısmı record alamamışız. Önemli değil. Bir sonrakinde hata yapmayız. Şuradaki komponent aslında large title text gibi komponentler yapıp bu komponentlere bu TR özelliklerini kazandırıp böyle küçük widgetlara parçalaması ikincisi.
Üçüncüsü main Dart dosyanızda mesela projeyi yaparken initialize dosyası yapıp burada initialize işlemlerini yapmanız. Dördüncüsü code generation kısmını projenin sub modülünde değil, hani sub modülünde yapmanız, sub modülünde yapıp projeyi bu şekilde kullanmanız, localization'ları vesaire bağlamanız. Ve son olarak da neyi bahsetmiştik? Şöyle bir gözet geçirecek olursam, bak aklımızda şöyle bir konu var mı? Şöyle large sized box'ları söyledim, large text'leri söyledim. Bizim buradaki yaptığımız şeylerden bir tanesi de mesela herhangi bir widget'ı text'ten extend ederek yapmayı yapmıştık ama o kısımlar güzeldi ama o kısımlar buradaki birkaç insan <laughs> özel olarak kaldı. Ama ben yine muhtemelen diğer içeriklerde yaparım. Bu kısımları anlatırım dostlar. Yani o record problemi bizde kalmış olsun. Burada şöyle bir yaptığım commitler. Maşallah yine kod yazmışız ya bu arada. 25 commitimiz var. Şöyle bir commitlerin üzerinden gidecek olursam onboard'da bir şey yapmadık. Login view'u topladık. Page padding'lerimizi ekledik. Page padding'leri yaparken de yine benzer super metodunu kullanarak, yani aslında üst class'tan inherit alıp altta kullanarak yaptık. Bu da bizim çok işimize yaradı. Yine immutable'larımızı ekledik. Project initialize yaptık. Pin temamızı oluşturduk. Butonlarımızı yaptık vesaire vesaire. Under sub butonlarımızı yaptık. Tamamladık aslında. Şu anki OTP view'ımızı 3 aşağı 5 yukarı kafadaki akışı tamamladım aslında ben. Burada klavye açıldığında zaten aşağısı kaymaz. Aşağıda kalacak. Zaten istediğim şey o. Kaydırmayı da yapabilirdik ama şu an böyle kalmasını istiyorum. Özetle böyle demiş olayım. Hani gelemedi son kısmı, artık yayını daha çok <laughs> takip edin. Ne yapayım şimdi <laughs> şey diyemiyorum. Yayını takip etseydin görürdüm kardeşim diyormuşum. Bir sonrakine artık özet içerik. Tam özetin özeti oldu. Şöyle geleyim. Şunu da pushlayayım şöyle. OTP view and localization edit'eyim şöyle. Şunu da git push yapayım benim ana repoya. Bir sonraki içerikte zaten hani yayında daha çok backend kodlarını yazacağım için orada zaten bu yaptığım işte 3 aşağı 5 yukarı tekrarlarım. Orada da YouTube'daki arkadaşlar da buradan detaylarını görürler. Özetle öyle demiş olalım. Şimdi şurada başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz yok. Burada başka bir şey var mı? Başka bir şeyimiz yok. Şurada anlatacağım başka bir şey var mı? Burada başka bir şey yok. Durum bu. Şimdi böyle geçmişe bakınca 5 tane 10 saniyede yapmışsın gibi duruyor da <laughs> o kadar kod yazıp yapınca insana şey yapabiliyor. Ama ne problema. Diyorum. Arkadaşlar 2.56 olmuş. Gayet güzel, etkili bir yayın yaptık hep birlikte. Hepinize teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Varsa birkaç sorunuzu da alayım. Yayını da yekten yavaş yavaş kapatalım. Starbucks'ın da bitmedi ama tabii Starbucks orijinal kendi kahvem. <laughs> Alpay, daha seninle 2 gün önce record problemleri tartışmıştık. Bugün record şeyimiz. Senin normalde record burada neden biliyor musun kanka? Burada record butonunun yanında test widget yazıyor, tamam mı? Bak, test widget yazdığı için bro kafam <laughs> karışıyor. Test widget yazıyor bu komp. Bak ben bunu şimdi nasıl, Allah aşkına bak yazanı göstereceğim sana şimdi. Bak record'un olduğu yere bak. Test widget yazıyor.
Bir saniye, ben de geç geliyor sanırım ben de.
Bak, test widget yazıyor. Test widget yazdığı için ben dedim ki bu komponent herhalde, bu dedim bu komponent bastım herhalde.
Ha.
Ne bileyim abi, basmadım. Ölçmedim ki orada aklıma geldi. Bir sonrakini ama şu an beynimin içine yer etti. Arkadaşlar bir tane yayın yapmayacağız herhalde. Bir sürü yayınlar yapacağız. Orada konuşuruz zaten.
Bir de abi programı yeni yeni kullanıyorsun ya, normaldir.
Aynen. Yani. Ya biz hata yapmadan olmaz abi.
Alışkın olsan.
Hata yapacağız.
Tabii canım.
Hata yapacağız.
Kervan yolda düzülür.
O yanlış oğlum. O laf öyle değilmiş bak. <laughs> O laf hep bize yanlış öğretmişler. Abi harikasın, ben yatır. Tamam. O zaten önceden okumuştu. Gitti. Hocam son sorularımız varsa alayım bu saate giderlere. Yoksa da kapatacağım. Öncesinde sormuştum ama arada kaynadı. Bu template projesinden bu ekiplerin uyumlu çalışmasına satır uzunluğu için özel örnek gösterimiz örnek. Ben bunu aslında gösterdim. Bu sorduğun soru, yani örnek yapma konusunu. O hızlı ve hızlı proje geliştir var ya benim yapmış olduğum. Bak orada aslında ben bunları anlattım. O seriye muhakkak bakabilirsin bu arada. Your profile diyeyim. Nerede bizim repository? Burası da profilde kod doldu anasını satayım. Bu dakika şimdi size göstereceğim. Sesimi şu deprem bölgesi için yaptığım projede ben burada aslında hepsini gösterdim. Hani burada anlattım mı diye hatırlıyorum. Burada belki yine anlatmamış olabilirim. Bir ara bunu bir içerik olarak yine üretebilirim. Aklımda bulunsun. Sen bana yine onu bir yerden yaz. Yine mail olarak vesaire ama ben burada şöyle göstereyim. Burada ne yaptığımı göstereyim sadece sana. Analiz option'da mesela burada hangilerini linter olarak açtım kapattıklarım vardı. Buna bakabilirsin özetle. Öyle oradan bakabilirsin ama bir ara Zafer onu konuşalım. Güzel bir konsept, dediğin gibi haklısın. Birazcık ama şöyle Zafer, sen de diyeceğim, şunu ekleyeceğim. Bu dediğin konu birazcık ekiple de bağlantılı bir konu. Şimdi her kural herkese doğru gelmeyebilir. Ya da her kuralın herkesle ilgili problemleri olabilir. Ama belli başlı yazılım prensipleri var. Bir takımda da kalite sorsan herkes iyi kod yazıyor zaten de. Kalite ortaklaşmaktır. Herkese iyi gelmesi değil, ortak olmasıdır. Ondan dolayı core pakette işte very good analiz gibi. Ben hep öneriyorum zaten baştan beri. Onları kullanmak. Ben very good analizi projeye eklediğimde kaç bin tane çözdüm biliyor musun Alpay? Bak ya 13 bin tane vardı kanka. Hele ben o projeyi Flutter şeyinden çevirmiştim bir de projeyi.
Vay maşallah.
2-0, 1-0'dan çevirmiştim, tamam mı projeyi? Dynamic'ler onlar bunlar. Tek tek uğraştım ama yaptım.
Bakın burada da şunu söyleyeceğim. Mesela Alpay da olsa muhtemelen yapardı. Hani kafaya koydunuz ya. Ben paketi ekleyeceğim veya ben bunu kullanacağım. Abi ekleyeceksin o işi ve bedelini ödeyeceksin. İyi bir geliştirici olmak istiyorsan bedel ödemekten kaçmazsın abi. Bedel ödemekten kaçan adam vallahi olmaz. Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim. Yani sana müşteri kalkıp da gelip şunu demez mesela. Ya kardeşim şu projede bir very good'u ekle de hani şu proje... Hiç kimse öyle bir maliyet vermez. Sen de o iş. Sen yapman lazım. Very good'u göster.
Abi sen yine iyiymişsin ya bu arada.
Söyleme.
Yani şey 2.0'dan güncele çekmek projeyi falan artı very good analiz çakmak.
Çok zordu biraz ama yaptık.
İyi cesaret.
Ya orada ne oldu biliyor musunuz? Very good'dan ya ben neye sinirleniyorum? Mesela aklıma gelmişken söyleyeyim. Şeyde bazen projelerde adam diyor ki bende çalışıyor. Bende çalışıyor hiçbir zaman için demeyin hiçbir müşterinize. Yani proje senin mesela bazen Flutter versiyonların lokalinde kaldığı için bir şey oluyor vesaire. Birine proje vermeden önce Flutter'da çalışıyorsanız doğru versiyonda çalışıp çalışmadığını kontrol edin mesela. Bunları yapın bakın. Bunlar olmayınca çok sıkıntılı oluyor. Benden tavsiye. Bunları bol bol yapın. 3K problem azmış benim. Vallahi 3K problem bir şey değil. Onlar kolay. Onlar zaten muhtemelen kod dokümanı yazmadığın için falan deyip onlar biter zaten de. 17.000 ciddi problemdi de 12.000 17.000 çözdük. Bedel ödendi. Hiç kimse istemez sizden. Bunu unutmayın. Siz vereceksiniz. Bir müşterinize her zaman için siz kod yazacaksınız. Siz daha iyisini önereceksiniz. O da onu commit edecek. Hiç kimse sizden bunun aksini istemez. Bu kadar proje ürün yazan bir insan olarak size bunu çok net söyleyebilirim. Dersen ki abi ben iyi kod yazmayı bekliyorum. Evet gelir kanka bekle. O gemi gelir elbet bir gün. Sana gelir o gemi gelir der ki kardeşim merhaba. İyi kod yazar mısın? <laughs> Yani iyi kod iki şekilde yazılır. Bir, akıllı geliştirici önden görür. Gider bunu çalışır önden.